Selamun aleyküm mübarekler. Mübarek T V'de bu hafta Zeki İmran'ın az sonra. Efendim ben cef, cefyan satıyorum da. E, amacım hırsızlık, arsızlık, itlik, uğursuzluk değil efendim. E, evet çocuklar, bugün e, aslında pek bir konu bulamadık, doğaçlama gelişiyor ama benim aklımda size anlatmak istediğim şey var. E, şimdi bu dövmecilikle ilgili, hani dövme ve piercing sanatçısı olmak için e, insanların çabaları, sarf ettiği çabalar. Fakat bir insan arkadaşlar e, dövmeci ya da piercing sanatçısı olmak istiyorsa önce e, kainatın sırlarına, kendi vücudunun sırlarına, kendi bedeninin, kendi zihninin ve insanlar arası etkileşiminin sırlarına vakıf olmalı. Sosyoloji bilmeyen, felsefe bilmeyen, e, frekans bilmeyen, bilim bilmeyen, ışık bilmeyen, e, ışık çok güzel bu arada, e, insanlar dövmeci olmaya çalışıyor. Önce insani e, güdülerinin e, ne yönde çalıştığını, ne için dünyada bulunduğunu, ben benim amacım ne demen gerektiğini öğrenmelisin. Sonra dövmecilik veyahut farklı işler olabilir. Daha insan kendinin ne olduğunu bilmeden e, belli başlı sanatlara veyahut da belli, belli başlı işlere kendini e, adıyor. E, bu da işini iyi yapmasından veyahut da e, düzgün bir iş yapmasına engel oluyor. Önce insan ince kılcalların bir bütünü oluşturduğunu bilmeli arkadaşlar. Bu benim dövme sektöründe de geçerli, normal sektörlere geçerli dediğim gibi. İnsan bunu yapmalı. İnsan e, bir doktor, bir hakim, bir savcı, bir dövmeci, işte e, bir iş adamı, bir diplomat olmadan önce bir insan olmanın ne demek olduğunu idrak etmesi gerekiyor. Sonra maddi alemde zaten başarılı oluyorsun bu ince kılcalları, yapbozları birleştirdiğin zaman. Yani ben her zaman dövmecilikten bahsediyorum. Ee, uçuk kaçık farklı şeyler çekip duruyoruz, saçmalıyoruz, dalga geçiyoruz. Aslında işin kamera arkası şu an benim konuştuğum olaylar. Dövmecilik değil. Sizlere anlatmak istediğim ve vakıf olmak, olmanızı istediğim birçok şey var. E, fakat şu an kameramanım bile benimle biliyor kendisi. E, işte böyle insanlarla çalışıyor ve böyle insanları e, hayatımızın bir parçası olarak e, alıyoruz. Sıfır. Zihniyet sıfır. İnce ayrıntılara dikkat etmek sıfır. Bir meslek edinmiş insanlar arkadaşlar. Bu mesleğin dışına çıkmadan at gözlükleri bu mesleğe bakıyor. Ya kardeşim, o mesleğin bağlantısı var. O mesleğin e, etkileşimli olduğu insan bilimi var. İnsan var. E, sosyoloji var, felsefe var. Sen doktor oldun diye, hakim oldun diye veyahut da e, bunlar tabii meclis anlamda söylüyorum. Veyahut da diplomat oldun diye insan olduğun anlamına gelmez ki bunlar. İn-
Tamam, onlara salla. Bana niye sallıyorsun?
Sana niye sallayayım kardeşim? Sen de kameradan başka bir şey tutmuyorsun ya. Bir kamera tutuyorsun sadece o kadar yani. Tövbe tövbe.
Yani lafın gelişi tabii arkadaşım. Bu, şimdi onu pofpoflamam lazım. Pofpoflamazsam ama sen çok güzel bir kameramansın. Aklı bütün, aklı selim bir ermiş birisin sen.
Teşekkür ederim, biliyorum.
Sufisin sen, sufi. Zen üstadısın.
Biliyorum. Biliyorum.
Ya. Ee, evet arkadaşlar, böyle arkadaşların işte e, egolarını okşayacaksın ki ufaktan. Milleti kandıracaksın. Olmadığı şeyleri söyleyeceksin, onlara yakıştıracaksın. Demek istediğim şu arkadaşlar, insan olma sanatına eriştikten sonra bir dövmeci ya da bir e, işinizde başarılı bir insan olabilirsiniz. Aksi takdirde hep sömüren, hep e, çalan, hep kırpan, hep işini boktan yapan bir insan olarak kalacaksınız. İşinizi ne kadar iyi yapsanız da e, zihniniz, bilinçaltınız çıkar güdüsüyle yanıp tutuşacak ve bu sizi kalitesiz, vicdansız ve insan dışı bir varlık haline getirecek. Bu şekilde iş yapan insanlar her zaman başarısızdır. Ve ülke, ve devlet, ve dinler, ve e, bütün dünya, herkes işini şevkle, düzgün bir şekilde, programlı bir şekilde, severek, içgüdüsüyle severek yaparsa zaten dünya güzel bir yer olacaktır ve dünya çiçek açacaktır. Fakat bizim e, şu an açtığımız tek şey götümüz oldu. O yüzden
Ya ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun? Yemin ediyorum bak dinliyorum burada. Yok, anlamıyorum yani.
zaten bu üst düzey kardeşlerim için hazırladığımız video, unutmayın çocuklar. Yara bandı vura vura kız ben
Bir gitar çalsana bize be.
çalayım. Evet mümin kardeşler, size günah münah dövme haram olmaz, benim onunla haram. What the fuck? Çalıyorum. Dövme haram dediler, yediler. Dövme haram. <clears throat> Memem şuştu de. Dediler. Hocam dövme haram mıdır? Söyle. Dövme abdesti bozar mı? Söyle. Hmm, söyle. Abdest geçirir mi? Söyle. Söyle. Dövme su geçirir mi hocam? Söyle. Haydi sen söyle. Hocam su geçirmezse zaten kol çürüyor amına koyayım. Yani abdest geçmesi gerekiyor. Geçmezse zaten çürür amına koyayım. Söyle. Dövme haram mı?
Söyle, söyle hocam söyle. Sen söyle. Sen söyle, günah münah dövme haram, olmaz benim aram. Günah münah dövme haram, olmaz benim aram. Şimdi siz diyeceksiniz ki abi amına koydun gitarın anasını siktin. Saçmalayıp saçmalayıp duruyorsun. Bu nasıl insanlık? Sen kendini bilinçli mi sayıyorsun? Evet kardeşim, bilinçli sayıyorum. Ben aklın hududundan öbür tarafa geçtim. Ve aklı da biliyorum, aklın ötesini de biliyorum. Bu yüzden bu dünyaya, şöyle söyleyeyim, bu muhabbetimiz biraz felsefik oldu ama bu dünyaya değer verdiğim kadar frekansal boyutlara, enerjinin dünyada ve kainatta dönüşüne ve geri gelişine inanıyorum. Bu yüzden bu dünyada felsefe, kişisel gelişim, sosyoloji, psikoloji çok önemli benim için. E, bu yaptığım şeyler ise deşarj olma yöntemidir benim. Dövme yaparken mesela çok küfür ederim. Derler ki bana küfür bassın. Evet, küfür bassın. Ben böyle deşarj oluyorum. Sonuçta açıp seni <laughs> burada. Ne yapıyorum? Dövme yapıyorum. Küfür ediyorum kendi kendime makara kukara. Bunu kaldıramayan insanlar bile olabiliyor. Hem dövme yaptırmaya gelecek kadar aydın olduğunu düşünen, sanata önem verdiğini düşünen insanlar geliyor. Fakat e, küfürü kaldıramıyor. Ay çok terbiye. Ne terbiyesi ya? Sen ne diyorsun oğlum? Kafan güzel senin. Yok efendim, e, çok güzel oldu, çok iyi oldu, tamam mı? Her neyse. E, bu da deşarj olma yöntemiydi. Böyle deşarj oluyorum böyle ufak ufak. Ufak ufak boşalıp geri geliyorum. <clears throat> e, dediğim gibi adam çoğalıp aynen.
Çoğalıp.
Yüz bin parça. Biz zaten çoğuz ki. Sen bu kainatın, evrenin zerre bir parçasısın. Bu çarkın içindeki milyarda, hatta sayısız katrilyarda bir katrilyar neyse amına koyayım işte.
Peki bunları biliyor olmak benim hayatımda neyi değiştirir?
Senin farkında olma, farkında bir birey olmanı gerektirir bunlar.
Tamam, farkındayım.
Farkında olursan çevrendeki insanlara iyi davranırsın. Ee, <coughs> senin de ciğerlerinde o bronşit olmuşsun. Bak nereden biliyorum? Doktor değilim değil mi? Ama araştırıyorum. Ve hayatın her alanına dahil olmaya çalışıyorum. Bunu yapmayan insanlar sadece bir kalıba girip ben işte efendime söyleyeyim mühendisim. E mühendis olduğunda e, kitap okumayacak mısın? Mühendis oldun diye dünyayı mı kurtardın? Hayatın her alanına dahil olman gerekir. Meditasyon yapacaksın, ne bileyim müzik yapacaksın, sanattan anlayacaksın. Ben mühendisim. Kardeşim bir İsa, bir Muhammed, bir Ömer, bir ermiş olmadıktan sonra, bir e, kainata vakıf bir bilge olmadıktan sonra istediğin kalıba gir. İster mühendis, ister pilot, ister işte ebenin memesi.
<coughs> Çıktı. Böyle çocuklar yani. Gel pusi git pusi, üzerimize kus pusi amına koyayım. Bu yüzden meslek sahibi olmadan veyahut da e, herhangi bir kalıba girmeden, meslek kalıpları diyelim, e, din kalıpları diyelim, milliyetçilik kalıpları. Önce bir araştıracaksın her şeyin özünü, kökenini ve her şeyi bileceksin. Eğer bilmeden hiçbir şeyi, karşındaki düşünceyi bilmeden eleştirirsen o eleştiri boştur. Veyahut da e, karşındaki şeyi bilmeden ona karşı bir saldırı düzenleyemezsin. Her şeyin başlangıcı ve sonu bilmek, farkında olmak ve oluyor.
Su getireyim mi?
Ya ben su içmiyorum. Pussy water var oradan çeşme içiyorum tuvaletten. Pussy water. Amcam yapmış. Pussy water diye bir kavram oluşturmuş. Binlerce yıldır o sudan içiyoruz biz. Pa, pa, pas, pussy, pussy water. Her neyse, demek istediğim arkadaşlar, e, benim bu saçmalamalarımın altında e, deşarj olma güdüsü yatıyor. E, bu diğer güdülerim için, sinirsel durumlarım için de öyle. E, ben saçmalamayı tercih ediyorum. E, sizler gibi am hastası olmayı değil veyahut da ne bileyim. Aslında am, am hastalığı değil, biliyor musun? Sıcak bir yer. Güzel bir yuva. Yapar.
Sıç bir de.
Ona da mum dikersin. <laughs> Küçükken bir gün ne oldu biliyor musunuz? <clears throat> Bir hikaye geldi, bok mok dedik de. Ee, bir gün tuvalete girdim. Babaannemin doğum günü o zamanlar. Ee, değişik şeyler ya. Bir gün tuvalete girdim. Ee, bizim eski Alaturka tuvaletler vardır arkadaşlar. <clears throat> Böyle eski bilirsiniz. Ee, bacaklarınız kırılır hatta böyle domalın çömelince anasını satayım domalıyor, <laughs> çömeliyor bir şey yapıyoruz işte. Ee, <clears throat> tuvaletin tam diline değildi, böyle yüzüne bir sıçtım ufaktan. Ee, sonra ne yaptım biliyor musunuz? Mutfak hemen bizim tuvaletin yanındaydı eski. Kıçımı sildim. Bir tane mum aldım küçük. Böyle pasta mumları var. Babaannem de içeride salonda. O zaman misafir odası vardı. Misafir odaları vardı. Ee, böyle dokunmazlardı o odalara. <clears throat> O odalara misafir gelince oraya otururlardı. Orada da, e, ziyafetini çekerlerdi, takılırlardı, televizyonlarını izlerlerdi. <clears throat> Babaannem de misafir odasında. Orada ne yapıyoruz? Temizlik mi yapıyor? Babaanne! Diye bağırdım. <clears throat> Ba- babaannem, babaanne! Diye bağırdım. Ee, babaannem, lan ne var la? Eşek sıpası dedi. Hele bir gel la! Gel gel dedim. Hele hele demedim ya. Bir gel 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 dedim. Her neyse o sırada da mumu bokun üstüne dikip ateşi yaktım. Bunların hepsi gerçek. Ben çok uçuk bir çocukluk geçirdim. Hala da uçuğum. <clears throat> Ee, babaannem geldi. Eşek sıpası ne oldu? Babaanne baksana tuvalette ne var dedim. Kapıyı bir açtım, mum yanıyor. İyi ki doğdun babaanne.
<laughs> Vallahi bak. Şimdi inanmayabilirsiniz bunlara. Çok uçuk hikayelerim var arkadaşlar. Ben çocukluğum Bağcılar'da geçti benim. Belli bir süre sonra e, belli bir süre sonra taşındık Halkalı taraflarına böyle. Bağcılar'da acayip değişik anılarım var. Küçük bir çocukken bile, sekiz yaşındayken bile hep baş kaldırdım. Hep deliydim, hep dengesizdim. Çatılarda damdan dama atlardım, milleti döverdim, milletin kafasına taşla vururdum. Milletin, tabii ya çok uçuk sınır yoktu ya. Mesela e, nasıl biliyor musunuz benim çocukluğum? Mesela e, dokuz katlı, on katlı bir apartman. Apartmanın böyle ince şeyinde yürürdüm böyle yani. Ayağım kaysa düştüm, öleceğim. Ne bileyim kendimi apartmandan salardım böyle, balkondan salardım. Böyle, ya acayip uçuktum. Hep sınırlarda ve sınırları zorlayarak yaşadım. E, sonunda büyüdüm, evrildim. Bu şekilde e, müzisyendim normalde. Dövme sektörüne atladım. E, dövme sektöründe de dediğim gibi saat saat diyorum dokuz on yıl olacak. Bu şekilde bu haldeyim. Tamam, dışarıdan bakınca kırık olabilirim. Kırık gibi görünebilirim ama kırıklık değil bu. Sadece deşarj olmak istiyorum. İnanın bana, benim gibi insanlar gerçekten hayatın birçok yüküne vakıf ve zorlanıyorlar. Şu şekilde zorlanıyorlar. Her şeyi bilmeye çalışmak, her şeye ulaşmak, hayatın tüm kılcallarını algılayıp öğrenmek gerçekten çok ağır yükler yüklüyor sırtıma. Ee, bu yüzden de deşarj olmak için deli, deşarj olmak için deliye vurmam gerekiyor. Ee, bunu dövmede de yapıyorum, farklı yerlerde de yapıyorum. İnsanlar algılayamadığı için aslında bu insanların algılamaması, algılayamamasıyla ilgili bir sıkıntıdır aslında. İnsanlar e, sıradan yetiştikleri için aykırı insanları algılayamazlar. Şimdi diyeceksin sen aykırı mısın? Artık değilim. Küçükken öyleydim. Hem de fazlasıyla aykırıydım. Bu şekilde arkadaşlar <clears throat> dövme mesleğinin yanı sıra e, değişik buraya gelme aşamalarım, e, yaptığım uçuk kaçık şeyler ve şu anki dövme işime yansıması, e, bunun benim karakterize bir durumum olması bu şekilde seyretti, bu şekilde evrimleşti. Güzel zamanlardı fakat zaman insanlara özgü bir şey. Öptüm, bay bay. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hayatımdan ufak tefek karelerle, uçuk kaçık şeylerle sizleri eğlendirmeye çalıştım, bir şeyler katmaya çalıştım ve hayatın ayrıntılarını göstermeye çalıştım. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip yorum yaparsanız ben de bu tarz videoların devamını yapacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bak dilimde de selam veriyorum.